Aa, azaldıkça artar. Ön tarafın mezarlıksa arka taraf arsa, arsa, arsa. Fazla trend kelimelerle acılarını anlat. Paçalarını sıva, sıva. Azaldıkça artar. Ön tarafın mezarlıksa arka taraf arsa, arsa, arsa. Fazla trend kelimelerle acılarını anlat. Paçalarını sıva. Senden fazla şeyini bekliyorlar onlar. Ver canını on liraya ya da böyle kalacaksın. Ha. Aynen öyle amcam. Biz bırakacağız hayata, bir sor onlara fayda. <laughs> Bak akmıyor nehirler. Bura fazla tehlike, sen yetilerini belirle. Utanmadan çocukları zehirler. Sanki okulsaydı aktivist olsaydı göz veren. Bir şeyler var özlenen. Yoksa neden gezmeyelim bu saatten erken? Mekansız, zamansız, sofrasız, ilaçsız. Kalanlar da bir gün bana dişlerini kilitler. Anlaşalım abi. Sen yürüyeceksin yoluna, ben düşlerime tabi. Bizim Karagöl'de Fırat kadar asi. Bu kadar sıkıntı yani fıtratıma kafi. Bizi heyecanlandıramıyorsa bir şeyler artık öldüremezdi. Buna gönül vereceğim. Sarmadıysa gitmek seni tabii dönüp geleceksin. Törpülenmiş pençen koşuyorsun şekle.
Hey narımırını de, hey narımırını de, bervata usu xarım, bervata usu xarım. Aze kuştum he, aze kuştum he, berde da aze xarım, berde da aze xarım.
Hey narımırını de, hey narımırını de, Bervata usu, bervata usu. Aze kuştum he, aze kuştum he, derde da aze.
Bu sevda bugünler arabeskte konsept yoksa neden sevmeyelim? Para veya şöhret, bu sözler bu isyan, protesto.